Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, sonbahar aylarında sarımsaklarımızı uyandırıp toprakla buluşturursak kış aylarında taze yeşil sarımsak tüketebiliriz. Soğanlı bitkiler kış uykusunu toprak altında geçirirler ve yeşil aksamları tamamen kurumuş vaziyettedir. Ancak bu kış uykusundan uyandırılıp toprakla buluşturulduğunda tekrar yeşil sürgünlerini oluştururlar. Bu da kış sürgünüdür arkadaşlar. Ancak bir iki kurala dikkat ederek bu işlemi yapabiliriz. Önce sarımsaklarımızı temin ediyoruz. Ve sarımsaklarımızı şöyle ağzını kapatıp iki üç gün buzdolabının o dört derecelik kısmında bekletiyoruz. Böylece kış soğuklanmasını yaşatıyoruz bu sarımsaklarımıza. Ve sarımsakları dolaptan çıkarttıktan sonra şu şekilde diş diş ayırıyoruz arkadaşlar. Diş diş ayırırken bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın, tamamen ayrıldıktan sonra eski kök noktası kupkuru vaziyette çıktı. Bunun kesinlikle bu sarımsak dişlerinden uzaklaştırılması gerekiyor. Yani şöyle üzerinde bir kalıntı bırakmayacağız. Şöyle tırnağımızla bu parçayı koparacağız. Bu parçanın kopması buradaki kök noktasının uyarılmasını sağlar ve çimlenmeye hazır hale gelmesini sağlar. Bu koruyucu kapsül olduğu sürece çimlenme, köklenme biraz zor olacaktır. Bu sebeple bu en alttaki şu eski kök kalıntılarını barındıran bu koruyucu tabaka koparılmalıdır. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Her bir sarımsağı bu şekilde diş diş ayırırken tabla şeklinde en altta bu koruyucu tabaka karşımıza çıkar. O tabakayı mutlaka çıkartmalıyız. Bunda tüm olarak çıkartamadım ama koruyucu tabakayı aldım. Şimdi bu koruyucu tabakayı aldıktan sonra ne yapacağız? Yine şu o kök kısmını hafif kazıyacağız. O koruyucu tabakadan bir eser kalmaması için. Ve şuradaki sivri noktayı da keseceğiz arkadaşlar. Şu şekilde kestikten sonra bir kap alacağız. Bu kabın içine çok az bir miktar su dolduracağız. Ve bu sarımsakları köklenme noktası alta gelecek şekilde birer birer dizeceğiz. Ve her işlemi bu çıkarttığımız sarımsak dişlerine uygulayacağız. Bu şekilde uyandırma işlemini başlatacağız arkadaşlar. Şimdi tek tek bütün sarımsakları suyla buluşturuyorum.
Bu şekilde tüm kabımızı dolduruyoruz arkadaşlar. Kabı küçük hissediyorsanız daha büyük bir kap kullanabilirsiniz. Yok bu kap bana çok fazla deyip küçük kap da kullanabilirsiniz. Bu kap tamamen sarımsakla dolduğunda şöyle üzerini başka bir kapakla da kapatıyoruz. Ve iki gün bekliyoruz arkadaşlar. İki günün ardından inanın köklenmeler başlayacak. Yalnız ben dört gün önce yaptığım sonucu göstermek istiyorum. Elde olmayan sebeplerden dolayı işlemim iki gün gecikti. Şöyle kabı alıyorum ve üzerindeki kaseyi de aldım. dört gün boyunca köklenmeye tabi tutuldu. Hem kökünü oluşturdu hem beklediğimiz yeşil sürgününü oluşturdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyla temas ettikçe şişti, hacmi arttı ve bazılarını şöyle kendiliğinden dışarı fırlattı arkadaşlar. Kendine yer açmak için ne yaptı? Diğerlerini itti ve böylece bütün sarımsaklarımız köklendi arkadaşlar. Şimdi bu köklenen sarımsaklarımızı toprakla buluşturma aşamasına geçiyoruz. Uykudan uyandırdığımız sarımsaklarımızı köklendirdik. İlk sürgünleri de oluştu. Şimdi toprakla buluşturacağız. Nasıl yapacağız bu işlemi? Toprağımız zaten yumuşak. Şu şekilde kürekle bir yer açıp şu şekilde bırakıyoruz. Sürgün olanların sürgününün ucu dışarıda kalacak şekilde dikme işlemini gerçekleştiriyoruz. Hemen yanından bir tane daha çukur açıyoruz ve bu şekilde uzun olan sarımsakları toprakla buluşturuyoruz. Henüz daha sürgününü çıkartmamış olanları biraz daha yüzlek dikiyoruz. Şöyle. Çünkü sürgün henüz çıkmadı. Çıkmasını kolaylaştırmamız lazım. Bu şekilde bütün sarımsaklarımızı toprakla buluşturuyoruz. Bu şekilde bütün sarımsaklarımızı toprakla buluşturuyoruz. Sarımsak uyandırma işlemimizin sonuna geldik. Uyandırdığımız sarımsakları toprakla buluşturduk. Gördüğünüz gibi taze yeşil sarımsak üretmeye başladık kış aylarının başında. Videonun başında nasıl sarımsak uyandırılır sorusuna cevap vermek için işleme tuttuğum sarımsak dişlerinin yapısını görüyorsunuz.
Ve bu sarımsaklar dört gün bu şekilde suda bekledi. Aradan dört gün daha geçti. Bu şekilde yeşil sürgünlerini oluşturdu. Şimdi şu karşıdaki alana bu köklendirdiğim, uyandırdığım sarımsakları da dikerek işlemi tamamlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarımsaklarımız çok güzel büyüyüp gelişmeye başladı. Kış aylarına girerken uyandırma şarttır arkadaşlar. Çünkü soğanlar genetiği ve fizyolojik yapıları gereği kış aylarını uykuda geçirirler. İlkbaharla birlikte uyanıp yeşil aksam oluştururlar. Ama biz kışlık sarımsak üreteceksek mutlaka uyandırmamız şart arkadaşlar. Bu anlattığım kurallar çerçevesinde uyandırarak kışlık taze sarımsak tüketebilirsiniz. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.